Merhaba sevgili yarışseverler. Bugün 28 Eylül 2021 günlerden Salı. Ben Ankara at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Ankara'da 8 koşuluk bir program mevcut sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 3 yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışıyla start alacak. Burada öncelikli şans vereceğim isim, özellikle son yarışını çok çok beğendiğim bir safkan var. Aya bakan temsilcisi Sakarya torunu 3 numaralı Kumantay. Bugün Özcan Yıldırım idaresinde piste çıkacak. 3 numaralı Kumantay'ı öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bu safkana sıkı rakip olarak 1 numaralı Caymaz'ın oğlu isimli safkanı bugün Usta Jokey Gökhan Kocakaya idaresinde ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda 4 numaralı Keskin Tay, 7 numaralı Kandemir Can ve 2 numaralı Bükeç isimli safkanlar sırasıyla bütçe durumuna göre değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Burada da yine 1 numaralı Belanus, özellikle mesafe tecrübesi yüksek bir safkan, özellikle bu mesafelerde çok beğenimi kazanan Kaptan Rio temsilcisi 1 numaralı Belanus'u birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim 2 numaralı Sultan Reds isimli safkan olacak. Bugün Ayhan Kurşun idaresinde. Ben burada yine 7 numaralı El Sheikh 53,5 kilo sikletiyle Müslüm Çelik idaresinde 3. şanslı isim olarak önereceğim. 4 numaralı Mi Majör, 3 numaralı Determined isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken isimlerdir. Altılı Ganyan'ın 3. ayağı programın 5. koşusu 3 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe çim piste koşulacak şartlı 3 yarışta devam edecek. Ben burada banko bir isme yer vereceğim. Uzun süre takip ettiğim ve son yarışında gerçekten kalitesini gösteren bir safkan. Ben bugün bu rakiplerini geçmesini beklediğim Sayın İsmail Gül'e ait bugün Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Semih Bey isimli safkanı yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın Dördüncü ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe çim pistte koşulacak dişlere mahsus kısa vade 7 yarışı Ihlara koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar bu koşuda 105 bin lira değerinde, 105.500 lira değerinde bir yarış. Burada esasen kalite olarak bu rakiplerinden daha üstün, daha nitelikli bir safkan var. Native Khan temsilcisi 1 numaralı Çipçe bugün ön planda görünüyor. Bugün öncelikli şans vereceğim isim olacak. Yine son yarışını çok beğendiğim Trivalles temsilcisi 1 numaralı, 2 numaralı, özür dilerim arkadaşlar, 2 numaralı Docile Girl isimli safkan da 1 numaralı Çipçe'nin kötü koşması durumunda ilk devreye girecek safkandır. Yine 5 numaralı Popular City ve 6 numaralı Yek to Rank isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim safkanlardır. Ve altılı Ganyan'ın 5. ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe çim pistte koşulacak handikap 17 yarışıyla devam edecek. Burada da yine önleri çok seven bir isim, özellikle bugün Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak Champs to Champs gibi bir safkanın torunu olan 2 numaralı Antiochos isimli safkan bana göre bugün bu rakiplerinin yanında bir adım önde görünüyor. Yine 5 numaralı Sini Sipse safkan da seri stiliyle yine ön plana çıkan bir isim. Özellikle Harun Kılıçarslan idaresinde piste çıkacak. Bugün Harun Kılıçarslan idaresinde daha önce 2 birinciliği vardı. Bugün yine mesafesinde koşuyor olup 2 numaralı Antikos'a ilk rakip gördüğüm isimdir. Yine 7 numaralı Time Is Now ve 4 numaralı Golden Roller isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Ve altılı Ganyan'ın son ayağı 4 yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. Yine deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz ya da küçük harflerle okangunertv@gmail.com mail adresimize mail olarak da telefon numarası bilgilerini paylaşabilirsiniz diyerek programın kapanış koşusuna geçiyorum.
Programın kapanış koşusunun ardından yine ufak altılı ganyan ve yedili plase analizlerimle aynı video üzerinde sizlerle birlikte olacağım. Altılı ganyanın son ayağında ben 5 numaralı Güldüren Kız isimli safkanı özellikle son iki koşusunu çok beğendim. Bugün 61,5 kilo sikletine rağmen güzel pedigrisiyle bugün Akın Sözen İdaresi'nde benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Bu safkana sıkı rakip olarak 1 numaralı Asrasyat bugün Nizamettin Demir idaresinde piste çıkacak. 1 numaralı Asrasyat'ta ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 8 numaralı Ünalan son güzel, son etkili yarışıyla yine dikkatleri üzerine çekti. Bu safkan biliyorsunuz bir A Karaca temsilcisi, yani Volga 2 torunu. Ben 8 numaralı Ünalan'ı da bugün Ali Kaçmaz idaresinde ilk 3 safkan içerisinde değerlendiriyorum. Ve 4 numaralı Efkarlı Efe, yerimiz varsa biraz geniş oynuyorsak ben 2 numaralı Sabır Bey isimli safkanı da bu koşuda yer vermek istiyorum. Ve ufak altılı ganyan analizime geçiyorum arkadaşlar. Ufak altılılarda altılı ganyanın ilk ayağında 3 numaralı Kumantay, 1 numaralı Caymaz'ın oğlu, 4 numaralı Keskin Tay, 7 numaralı Kan Demircan ve 2 numaralı Bükeç şeklinde değerlendireceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 1 numaralı Belanus, 2 numaralı Sultan Red, 7 numaralı El Sheikh, 4 numaralı Mi Majör ve 3 numaralı Determined isimli safkanlara yer vereceğim. Altılı ganyanın 3. ayağında Muhammed Özdemir idaresinde piste çıkacak 1 numaralı Semih Bey'i günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 4. ayağında ben 1 numaralı Çipçe isimli safkanı 2 numaralı Dosil Göl ve 5 numaralı Popüler City ile birlikte değerlendiriyorum. Burada altılılar 4'te 1 oranında rahatladı. Altılı ganyanın 5. ayağında evet arkadaşlar 2 numaralı Antiochos, 5 numaralı Sini Sipse ve son isim olarak da 7 numaralı Time Is Now isimli safkanlara yer vereceğim. Programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında ben 5 numaralı Güldüren Kız, 1 numaralı Asras Yaz ve 8 numaralı Ünalan isimli safkanlara yer vereceğim. Sevgili yarışseverler diyerek yedili plase analizlerime geçiyorum. Yedili plase programın ikinci koşusuyla 4 yaşlı Arapların 1900 mesafe çim pistte koşulacak handikap 17 yarışıyla start alacak. Burada esasında bu rakiplerini geride bırakmasını da düşündüğüm bir safkan var. Belki sürpriz olacak bilemiyorum ama ben 6 numaralı Deli Oğlan isimli safkanı bugün günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin ikinci ayağında 3 numaralı Kumantay, 1 numaralı Caymaz'ın oğlu ikilisini yeterli görüyorum sevgili yarışseverler. Yedili plasemizin 3. ayağında 1 numaralı Belanus, 2 numaralı Sultan Reds, yine 7 numaralı El Sheikh ve 4 numaralı Mi Majör isimli safkanlara yer vereceğim. Yedili plasemizin 4. ayağında altılılarda da olduğu gibi 1 numaralı Semih Bey'i bugün Muhammed Özdemir idaresinde günün banko ismi olarak öneriyorum. Yedili plasemizin 5. ayağında 1 numaralı Çipçe isimli safkanı 2 numaralı Dosile Göl isimli safkanla birlikte değerlendireceğim. Yedili plasemizin 6. ayağında 2 numaralı Antikos, 5 numaralı Sini Sipse, 7 numaralı Time Is Now ve 4 numaralı Golden Roller isimli safkanlara yer vereceğim. Ve yedili plaselerimizin kapanış koşusu programın 8. koşusu olan 4 yukarı yaşlı Arapların 1300 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 yarışında ben 5 numaralı Güldüren Kız, 1 numaralı Asrasyas, 8 numaralı Ünalan ve 4 numaralı Efkarlı Efe isimli safkanlara yer veriyorum. Arkadaşlar bir de misli altılı ganyan analizim olacak bugün. Misli altılılarda ben 3 numaralı Kumantay ve 1 numaralı Caymaz'ın oğlu ikilisine yer vereceğim. Altılı ganyanın ikinci ayağında 1 numaralı Belanus, 2 numaralı Sultan Reds, 7 numaralı El Sheikh ve 4 numaralı Mi Major diyeceğim. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Semih Bey banko safkanımız olacak. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında 1 numaralı Çipçe yine başka bir bankomuz olacak. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 2 numaralı Antikos, 5 numaralı Sini Sipse ikilisi yeterli olacaktır. Programın kapanış koşusu Altılı Ganyan'ın son ayağında ben 5 numaralı Güldüren Kız, 1 numaralı Asrasyat ve 8 numaralı Ün Alan üçlüsüne yer veriyorum sevgili yarışseverler. Hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize çok güzel, sağlıklı, mutlu, çok güzel bir gün temenni ederim. Bugün özellikle YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.